Kuru ekmeğe muhtaç kaldın Yurdal. Kuru ekmeğe oğlum. Bunu da yaşayacakmışsın. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bu şey tıraş bıçağı ne tarafta?
Onlar burada. Hangisinden?
İyisin lan. Ee, bir kalıpta peynir rica edeyim. Ekmek de olsun. İki tane de sucuk.
Balıkçı gibi giyinmişsin ama buralı değilsin sen. Turist mi geldin buraya? Bazen gelirler, balıkçılarla çıkarlar macera olsun diye.
Peynir alayım da.
Poşet burada.
Eyvallah.
Yüzün tanıdık geldi bir yerden. Onun için şey ettim.
Yok yok. Yabancıyım ben. İnsan insana benzer.
Öyle değil ya. Çıkaracağım da
Gazeteler ne tarafta?
dışarıda. Sen bizim Cevat'ın kayınbiraderi miydin yoksa? Ondan mı şey ettim? Beyefendi. Beyefendi.
Tövbe tövbe. Bu mevsimde burada akıllısı ne arar zaten?
Abim oraya geliyor, çık hemen.
Ne oluyor ya?
Berk oteldeysen çık hemen.
Aç kapıyı! Aç kapıyı şerefsiz herif, aç! Sen benim kardeşim, sen Naz'ı mı kaçırdın lan ha? Naz'ı mı kaçırdın sen? Cevap ver!
Ben, ben...
Bırak! Ne, ne yapıyorsun bırak?
Senin ne işin var burada?
İyi misin Berk'cim?
Ne işin var burada?
Kardeşim o benim.
Sen mi taktın bunu Naz'ın peşine?
Saçmalama ya.
Savaş! Abi.
Karışma sen!
Bırak ya, bir sargun şov daha işte.
Abi, abi tamam.
Ulan senin...
Sen... Bu muydu senin sevgilin? Sen fırına geldin, ne yapmaya çalışıyordun sen?
Bir dakika, bir dakika. Ne fırını, ne oluyor? Fırına mı geldi bu?
Evet, her gün poğaça falan almak istedi. Set met bir şeyler anlatıp durdu. Savaş!
Benim sevdiğim kadının etrafında durup ne yapıyorsun lan ha? Ne yapıyorsun?
Bırak!
Derdin ne lan senin?
Dur yapma, böyle olmaz.
Ya bırak, bilmiyorsun hiçbir şey, bırak!
Ha?
Ya, ya bırak!
Derdin ne lan senin? Ha?
Biliyor musun sen olanları, bırak!
Babası gibi. Katil bu da.
Katil falan ne diyorsun lan sen?
Bırak! Babam babamızı öldürdü zaten, kardeşim mi öldüreceksin sen de Savaş?
Kemal amcayı, Kemal Bilen'i.
Abi tamam.
Sen bunu biliyordun, benden sakladın mı?
Savaş, baban duymanı istememiş.
Ulan.
Savaş!
Naz. Naz. O gördüğün hiç kimse.
Savaş! Savaş nereye? Savaş! Savaş! Savaş!
Berk!
Yurdal'a gidiyor.
Meryem! Naz. Hadi, hadi.
Nereye gidiyor?
Babama galiba.
Ya baban kaçak değil mi? Nereden bulacak?
Ya abim isterse bulur işte. O zaman Berk de bulur. Meryem bir şey yap. Nereye?
Tülin'e hadi.
Avukat bey, Savaş Bey geçecek mi şirketin başına gerçekten?
Tülin Hanım'a güvenin siz. Savaş Bey,
Beni babama götüreceksin.
ben tam yerini bilmiyorum.
Sen bilmiyor olsan Rıza çoktan yakalanmıştı. O haberi biri babamla Rıza'ya götürdü. Nerede babam? Söyle avukat.
Cemal abinin Rumeli Fener'indeki eski kulübesinde.
Tülin nerede? Tülin! Tülin yardım et. Abim babama gitti. Berk de peşinden gitti. Orada kaldık biz de öyle.
Ne oluyor? Tane tane anlat.
Naz bana geldi. Olanı biteni anlatmak için. Savaşta duydu her şeyi. Galiba Yurdal Bey'le ilgili olan kısmı da bilmiyormuş.
Savaş gibi bir adama babam bir katil demek hiç kolay bir şey değil.
Keşke sizden duysaydı. Berk'ten öğrendi.
Ne? Ya Naz ben sana ne dedim? Sen anlat demedim mi?
Ya Tülin bir şey yapsana, ihbar edecekler babamı.
Tamam, bir şeyi bulacağız.
Tülin Hanım önemli.
Yabancı yok, konuşabilirsin.
Savaş Bey, Yurdal Bey'e gidiyor.
Biliyorum. Peşinde birileri varmış. Yurdal'ın yerini ihbar edebilirler.
Umarım öyle bir şey olmaz.
Tamam, çıkalım. Aileye hoş geldin.
Baba! Baba!
Aferin sana.
Baba! Aç kapıyı! Oradasın biliyorum, aç şu kapıyı! Baba!
Hoş geldin. Peşine kimseyi takmadın inşallah.
O senin sorunun. Bizi bu tehlikenin içine atıp kaçtıktan sonra... Kemal Bilen'i sen mi öldürdün? Ha? Servetini korumak için cinayet mi işledin sen? Yazık. O Kemal Bilen'in oğlu. Naz'ı kaçırmış. Haberin var mı? Var tabii. Sevdiğim kadının etrafında dolanıyor. Ya sen bunların hepsini bilip nasıl duruyorsun hala? Ha? O herif nasıl geziyor ortalıkta hala rahat rahat?
Oğlum sen kendi aşkından başkasını görmüyorsun ki. Bilmez miyim ben o dümdüz etmeyi? Herif manyak, tamam ama bizimki seviyor.
Biliyoruz.
Biliyorsun da niye soruyorsun? Ben yapabildim mi? Vazgeçirebildim mi seni? Yapabilirsen dene. Gör bakalım. Hı? Bak ne yapıyor. Ya biraz ders al ya.
Ya sen beni delirtmek mi istiyorsun ya? Ha? Nereden geliyor senin bu rahatlığın?
Ne olacak? Köpürsem, kızsam, kayaları dövsem denizin dalgaları gibi ne olacak? Zaten tek göz odada böyle dünyanın ortasında yapayalnız kalmışım. İnsan kafayı yer ya. Aklını serin tutacaksın.
Kim bilir bilmediğimiz daha nelerin çıkacak. Hangimizin başına daha ne gelecek baba?
Ah, asıl konuşmamız gereken mesele o. Çek bakalım şimdi sandalyeyi. Ihlamuru soğutma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.